Fatih Belediyesi tarafından Fatih Camii'nin altına yapılan müthiş e, tuvaletler, duşundan Alaturkasına, işte Alaturkalardan Alafrangalara, kapalılara, işte müthiş bir hizmet. Her şey çok güzel, müthiş temizlik. Fatih Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir'e teşekkür ediyoruz bu güzel hizmetinden dolayı. İşte estetik çok güzel. Yabancı misafirler. Selamünaleyküm. Çok güzel bir çalışma yapmış burada. Hakikaten işte engelliler için, temizlik için asansör de hakeza kullanılabiliyor. Yürüyen merdiven hizmeti böyle. Hayran kaldım hakikaten. Zaten burada ücretsiz olduğu da herkes buradan faydalanabiliyor. Çok çok başarılı. İşte Fatih Camii'nin hemen hem batı hem doğu kısmında var. Zaten bahçe çalışması müthiş olmuş. Gelecek bir şey yok. Bravo. Etraf harika bir düzenleme, harika bir hizmet kalitesi. Başkanım tebrik ediyorum. Gurur duyduk. Sevinç duyduk. Başarınızın devamını diliyoruz. Tebrikler.